Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Sinan Karagöz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür biz de iyiyiz. Ee, her gün video çekip paylaşmaya gayret gösteriyorum. Ee, bazı bilgilendirmeler yapmaya çalışıyorum. Ama aslında en güzel bilgilendirme bence e, arayıp yüz yüze diyalog kurarak e, konuşup daha iyi bir programlama yapmak benim için. Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Elimden geldiğince bildiklerimi aktarmaya çalışıyorum. Gübreleme konusunda e, ne tür gübreler kullanılması gerektiği hakkında, toprağa ne şekilde bakılması hakkında veyahut da işte e, ekeceğiniz ürün öncesi ne yapılması gerektiği hakkında. Ücretsiz bir şekilde arkadaşlar. Hani bir danışmanlık olarak düşünebilirsiniz ama ücretsiz bir şekilde, yani hiçbir şekilde ücret talep etmeden. Çünkü ben bir çiftçiyim arkadaşlar. Bugün e, nasıl söyleyeyim size, yani doğduk, bu yaşa geldik, yani eninde sonunda da vefat edeceğiz. E, bir şeyler yapmayı, faydalı olabilmeyi çok istediğim için e, sizlere elimden geleni yapmaya çalışacağım. E, arayıp işte e, bölgenizle ilgili bilgiler verip, işte yaptığınız bugüne kadar uygulamaları, bölgenizdeki e, kilogramları işte vesaire konuşup buna göre bir programlama yapıp e, sizlere sunmaya gayret göstereceğim, gayret edeceğim. Tabii ki de videolar çekeceğiz. E, çünkü e, ne yaptığımızı da sizlere de göstermek istiyoruz. Çünkü şöyle söyleyelim. Evet, ben e, mesela üreticiyim. Aynı şekilde işte e, buğday, arpa, mısır, yonca gibi e, aynı şekilde çayır olarak e, üretimlerini yapıyoruz. Büyükbaş, küçükbaş hayvanlar, hayvanlarımız da var. E, fakat dediğim gibi büyükbaş veyahut da küçükbaşla ben ilgilenmiyorum. O yüzden e, onlar hakkında pek bir bilgim kısıtlı. Öyle söyleyelim. Daha çok babam ve amcam o konuda en büyük hakimiyeti kuruyorlar. Saha işi de bendedir. Yani e, arazi işi, saha işleri tamamen benim programım, programım dışı içinde. E, işte büyük baş, küçük başta babam ve amcam ilgilenir. Yani bakımını, işte ilacını vesaire. E, bu şekilde bizim e, sistemimiz bu şekilde. Ben yedi yıldır arkadaşlar e, üzerinde çalıştığımız işte sıvı gübre olsun, katı gübre olsun vesaire üretimini yapıp kendim de kullanıyorum. E, kullandığım ürünleri de zaten şöyle söyleyeyim, ben bir çiftçiyim.
Ben faydasını görmediğim bir şeyi zaten size sunmam. Ki zaten burada e, bu ortamda size söylüyorum bunu. E, birçok abimiz kardeşimiz de alıyor. Allah razı olsun. E, teşekkür ediyorum onlara da. E, güvenip de aldıkları ve kullandıkları ve güzel yorumlar için de çok teşekkür ediyorum. Doğru ürün doğru uygulamayla e, mümkündür. Yani bir başarı elde edilecekse. E, bunun için de arkadaşlar programlamaları dediğim gibi ben e, aradığınızda güzel programlamalar yapalım. E, yeni bir gelecek, yani öyle söyleyelim. E, yani üç yüz kilogram verimlerde değil de daha üst seviyelere çıkartabilirsek ortalamalarımızı çok güzel olur. E, ben aşağı yukarıdır e, iki senedir bu işte Ar-Ge çalışmalarını yapıyorum. İşte e, bizim de bölge ortalamamız üç yüz, iki yüz, iki yüz elli civarında. Emin olun iklim kadar, yani iklim çok önemli burada. Ama iklim kadar gübreleme de ve programlama da çok önemli. Yani çok büyük fark var arkadaşlar. Ben şunu net olarak size söyleyebilirim. Geçen yıl aynı, yani tarlalar şöyle söyleyeyim. Yani sadece bir sınır var arkadaşlar. Bu tarla komşu tarla, bu tarla benim tarlam. on dört dönümlük tarla benim tarlam, otuz üç dönümlük onun tarlası. Arkadaşlar boy aynı, sap aynı, ee, başak aynı ama içi kof. Şimdi e, diyeceksiniz ki hani iklim, iklim de kardeşim yani benim Allah benim tarlama yağmur verdi, o tarlayı pas mı geçti yani, tövbe estağfurullah. E, şunu söylemek istiyorum. İklim evet çok önemli ama bakım da çok önemli arkadaşlar. Biz şunu atlıyoruz. Şimdi örnek verelim ki e, o hani örnek çok güzel bir örnek. yüz doksan sekiz kilogram mı yüz doksan yüz seksen kilogram mı ne verim aldı dönümden. otuz üç dönümden tam tek dingil, yani arka tek dingil beş tonluk bir romak düşünün. O romağı dolduramadı. Size o kadar net söyleyebilirim. Aynı şekilde benim tarlamda beş bin yedi yüz dönüm civarında, yani beş bin yedi yüz metrekarelik bir yerde o roma doldurduk. Yani biraz daha haznesi olsaymış biçer döverin, e, romak taşıyacakmış yani. O şekilde balık sırtı yaptık. Bu işte arkadaşlar burada bakım çok önemli. Ve ben de istiyorum ki herkes arkadaşlar, yani neticede biz bir yıllık emek var burada. Herkes onun gözüne bakıyor. Veyahut da e, sadece bu buğday arpa için değil. İşte yoncası olsun, mısırı olsun, ayçiçeği olsun. Bakın ben ayçiçeğini hiç ekmedim. Benim bölgemde de eken yok. Ama ben kendime, bilgime güvendiğim için o riski alacağım ve yüz yüz elli dönüm civarında ayçiçeği ekeceğim.
Yani mısır da ekebilirim. Yani zaten mısır da ekeceğiz de istesem mısır da ekerim. Ama şöyle bir şey. Benim bölgemde o saatten sonra e, mısır olmuyor. Yani tanelik ek yapamıyoruz. E, erken de eksek rutubeti atamıyoruz. E, rutubeti attıramıyoruz daha doğrusu. E, bunun için de arkadaşlar ben şunu yapacağım. Yani şu, sılajlık eksek, sılajlık da arkadaşlar para etmiyor. Yani bunu aldın götürdün, top yaptırdın vesaire, koydun kenara, gelip alacak bir, bir sürü ıvır zıvır. Veyahut da dökme götürdün adamı, adamın kapısına kadar götürüyorsun, o kadar biçiyorsun, hizmet, hiçbir şey yok. Ondan dolayı arkadaşlar kendi hayvanım için sılajlık mısırımı ekeceğim. Ee, ayçiçeğini de yağlık olarak ekeceğiz ve bunların da aynı şekilde bakımlarını dört dörtlük yapacağız ve e, kuru tarımda, bakın ben mısırı zaten yıllardır biz kuru tarım yaparak e, kuru tarımda sılajlıkta beş, beş buçuk, altı tonları görüyoruz mevsime göre. Hiçbir şekilde su vermiyoruz. Doğru uygulama, doğru gübreleme ile e, bunlar yani olağanüstü bir şey değil arkadaşlar. Yani bilimsel olarak baktığımız zaman olaya, evet su gerekli mi? Gerekli. Ama suyu, su da yoksa bu bitkiyi dirençli tutacak gübredir. Ve aynı şekilde uygulamalardır. Ee, isteyene dediğim gibi arkadaşlar telefon numaramı bırakacağım. İsteyen arkadaşımız beni arayacak. Ee, birbirimizi kayıt edeceğiz. İşte şu bölgede ne yapmam lazım? İşte örnek veriyorum, üst gübre bu kadar, alt gübre bunu kullanman lazım. Ee, işte ekimden önce bunu yapman lazım. İşte e, ekimden sonra bu kadar bunu kullanman lazım. Vesaire vesaire vesaire. Bu şekilde e, size destek vermeye çalışacağım. Tabii ki de tek bir yere bağlı kalmayacaksınız. Gene araştırmalar yapın. Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar. Elbette kimse dört dörtlük değildir. Ben de kendimi dört dörtlük görmüyorum. Ben hala da araştırıyorum. Hala da eksiklerim olduğunu biliyorum ve bunları tamamlamak için uğraşıyorum. Ki beni tanıyan, benimle görüşen abilerimiz, kardeşlerimiz beni zaten çok iyi bilirler. Bundan dolayı <clears throat> hiçbir şekilde ben bilmiyordum gocunması değil, ayıplanması da değil. Önemli olan güzel bir şekilde uygulamalarla iyi verimler alabilmek. Bakın altını tekrar çiziyorum. İklim çok önemli. Fakat e, iklim kadar da gübreleme de çok önemli. Yani e, ben bunu attım, alt gübre işte yirmi kilo attım, üst gübre yirmi kilo attım, ot ilacını, pas ilacını, yaprağı gübresini, her şeyi karıştırdım. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. İnanın öyle bir dünya yok. Yani tek seferde ot ilacı, pas ilacı, kök boğaz ilacı, mantar ilacı, yok işte sıvı gübresiydi, mıvı gübre, öyle bir dünya yok arkadaşlar.
Bakın net söylüyorum, öyle bir dünya yok. Her ilacı sadece kendi bünyesinde atacaksın. Ot ilacıysa ot ilacını gireceksin, atacaksın. Pas ilacıysa pas ilacını, sıvıysa sıvı gübreni. Bakın söylüyorum. Bu şekilde hareket ederseniz siz kazanırsınız. Öbür türlü hareket ederseniz yani neresi kazanır siz düşünün. Ee, dediğim gibi ben burada olmaktan çok mutlu, mutluluk duyuyorum. Ee, sizlere bilgi verebiliyorsam, aynı şekilde sizlerden de karşılık alabiliyorsam çok çok mutluluk duyuyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Telefon numaramı açıklama mesaj bölümüne bırakacağım. Oradan arkadaşlar benimle iletişim kurarak e, detaylı bir programlama yaparız. Dediğim gibi e, sıvı gübrede herhangi bir düşünceniz olmasın. Sıvı gübrede her türlü sıvı gübre üretimini yapabiliyorum. E, ve bu konuda da kesinlikle güvenebilirsiniz. Çünkü kendim kullanıyorum. Bütün yerlerimde, bütün alanlarımda, bütün arazilerimde, bütün bitkilerimde. Aynı zamanda da işte sera altı olsun, sera üstü olsun hiç fark etmeksizin bütün bitkiler için de gübre üretimi biliyorum. Yani neye ihtiyaç varsa onu yapabiliyorum. Problem yok. yedi senedir dediğim gibi bu işin içerisindeyim. Ve en önemlisi de arkadaşlar, ben bir çiftçiyim. Yani toprak ve e, bitkinin dilinden anlıyorum çok şükür. E, bunları da sizlere aktarmaya çalışıyorum. E, katı gübre konusuna gelirsek, e, bildiğiniz üzere e, bilmeyenler için de vardır da bir pelet makinesi aldık. Biz bunda başarılı sağlayamadık. Neden sağlayamadık? Bu yakıt üretmek için e, veyahut da küçük bir işletme için uygun. Ama biz hem kendi ihtiyacımızı hem de sizin ihtiyacınızı karşılamak için bu makine bize yetersiz geldiği için bir kardeşimize, bir abimize e, bu makineyi biz verdik. E, o da yakacak basacakmış. İşte bir de yem falan basmaya deneyecek. Ben hiç basmadığım için o konuda bir şey diyemedim. E, bunun yerine arkadaşlar daha profesyonelce bir makine alıp e, işte saatlik güzel üretimleri yapacak. E, aynı şekilde de hem kendime hem de sizlere faydalı, topraklara daha iyi faydalı olması için e, bir ürün geliştiriyorum. Yani geliştiriyorumdan ziyade zaten biz dediğim gibi bu ürünü zaten yapıyoruz ama toz halinde yapıyoruz. Yani e, bunu tarlamıza atabilmek, mibzerle verebilmek açısından önemli. Şimdi sadece tavuk gübresi değil arkadaşlar. Bakın, sadece tavuk gübresi veyahut da hayvan gübresi hiç fark etmez.
Şimdi yapacağımız ürün kırk beş gün sonra toprakta çözülmeye başlayacak. Yani kırk beş gün sonra bitki bundan yararlanmaya başlayacak. Bu kırk beş gün süre zarfında biz toprağa, yani bitkiye ne yapacağız? Azot, fosfor, potasyum, N P K vermemiz gerekiyor. Yani bitki e, kökü hani çıktığı anda, tohum patladığı anda bir arayış içerisinde. Bu arayışı da arkadaşlar işte bu N P K gibi elementlerle e, karşılamamız gerekiyor. Bunun için de arkadaşlar işte ne ihtiyacım varsa, üre gübresi ise üre gübresi, e, yirmi yirmi ise yirmi yirmi, üç on beş ise üç on beş, bu şekilde üretimini yapıp e, kullanılacak yerlere göre kullanımını gerçekleştireceğim. Ve en önemli noktası da şu, uzun vadeli gidecek. Yani e, diğer kimyavi gübreler gibi bir iki ayda değil de altı ay gibi, yedi ay gibi sürelerle, özellikle buğdayda çok etkili olacak bu. Buğday <coughs> özür dilerim. Buğdayda çok etkili olacak. Ee, ve şöyle de bir şey olabilir. Bunu denemedim ama deneyeceğim. Sizin için deneyeceğim. Bir dahaki yıl Allah nasip ederse. Diyelim ki yüz elli kilogram gübre atacağım buğdaya. Ekimle beraber. E, bu saçma da olabilir. Kökle de verebiliriz. Bilmiyorum. E, köke de veririz. Ama köke vermek tabii ki de daha iyi. Saçma da atabiliriz. Artık o duruma göre bakacağız. yüz elli iki yüz kilo verdim. Bir daha hiç vermeyeceğim. yüz gübre falan. Sadece sıvı gübreyle takviye yaparak. Çünkü uzun vadeli gideceği için o e, tavuk gübresi e, büyük ihtimalle hasata kadar da götürecek gibi tahmin ediyorum. Ona göre fazla bir gübreleme yaparak gidebiliriz. Tam net bir şey söylemiyorum. Ee, inşallah hayırlısı olur hakkımızda. Dediğim gibi e, bilgi almak isteyen arayabilir. Sipariş vermek isteyen arayabilir. E, her türlü açığız arkadaşlar. Bu konuda problem yok. Dediğim gibi kargo anlaşmamız var. İşte kargo, K D V'si her şey dahil. Bunu da söyleyelim. Hiçbir şekilde yasal olmayan işlerle işimiz yok. Her şey yasa neyse bizde odur. E, kesinlikle e, başka bir şey düşünülemez. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Karagöz Tarım'ı izlediğiniz için, izlemeye devam ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.